Merhaba sevgili koçlar. Bugün on bir Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Ee, özellikle hayatınızdaki otorite kavramları, üstleriniz veya aile büyüklerinizle ilgili e, kavramlar biraz daha öne çıkabilir bugün. Ee, özellikle aile büyüklerinizin bazı ihtiyaçları nedeniyle onlarla ilgilenmeniz gerekebilir. E, bu kişiler bazı konularda size gerçekten çok ihtiyaç duyabilirler ve yardım etmenizi bekleyebilirler. Onlarla ilgilenmeniz, istedikleri yardımları yapmanız karşılığında gün sonunda çok hoşunuza gidecek bazı sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on bir Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Güne ciddi, kararlı ve çalışkan enerjiler veriyor. Oldukça hırslı ve tutkulu davranıp birçok işle ilgilenmek isteyebiliriz. Özellikle sabah saatlerinde Ay önce Plüton'la kavuşacak ve ardından Uranüs'le kare açı içerisinde olacak. Bu enerjiler öncü grup burçları biraz zorlayabilir. Koç, Terazi, Yengeç ve Oğlak burçlarının biraz dikkatli olmaları gerekiyor. Duygusal olarak e, üzerlerinde biraz baskı hissedebilirler, gerginlik hissedebilirler, ani reaksiyonlar oluşabilir ilişkilerinde. E, Bunun yanı sıra güçlü ve kararlı bir şekilde e, işleriyle de ilgilenebilirler. E, Öğleden sonra etkiler biraz daha yumuşayacak. Ay Satürn'le ardından Merkür'le olumlu açılar yapmaya başlayacak. Bu günlük işlerimiz ve ilişkilerimiz açısından destekleyici olacaktır. Gece saatlerinde yine e, Ay önemli açılar yapmaya devam edecek. Önce Güneş'le kare açı yapacak, ardından Jüpiter'le e, karşıt pozisyonda olacak. E, duygusal beklentilerimiz ve güvenlik ihtiyacımız artabilir. Ailemiz ve yakınlarımızla olan ilişkilerimizde daha dikkatli olmalıyız gece saatlerinde. E, gece sıfır üç sıfır altıdan itibaren Ay boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.